İşte burada. Bu mu? Gel gel. Ha oğlum. Anladı bunu. Ya bu niye gidiyor? Olmuyor. Gel annem. Yapalım. Dur. Gel Kerim. Kerim gel. Kerim gel. Dur dur bekle.
Game over. Yani kaybettim anne.
Hmm.
Hadi gidelim.
Bekle. Gel annem. Gel Kerim bunu yap istersen.
Neyse vurun beraber.
Dur.
Anam bu da bozulmuş ay teyzem. Allah.
Ay şansa bak ya.
Yapsana. Ekrana bak.
Bekle Kerim. Gel annem bu arızalıymış Kerim. Hangisini yapma?
Ben şuna bineceğim.
Hangisini? Kerim bu da yarış bak. Bunu mu oynamak istiyorsun?
Ne yapışır?
Ha dur.
Hadi.
Başladı ama niye olmuyor?
Şansa.
Gel.
Hadi yapmam gerek.
Dur bekle. Ha annem vur onları ikisini. O ikisini vurman lazım annem. Aşağı. Aşağı in böyle vur.
Ay ne yapacağım? Oynamak istemiyorum. Anne oynamak
Hangisini oynamak istiyorsun?
ben.
Böyle oynayacak mısın silahlı Kerim? Bakın bu da var Kerim.
He, buyurun. Ne oynayacağınız?
Onu mu atacaksın annem? Ha. Dur. Bekle, kartı çıkartayım. Oyun alanına geldik arkadaşlar.
Oluyor.
Dur anneciğim bekle.
Oluyor.
Dur bekle, başlatacağız. Kartı dolduruyoruz arkadaşlar böyle.
La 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 la.
Oy. Bekle bekle, daha değil. Daha değil. Okey. Dur anneciğim.
Tam sonuna geleceğim.
Dur bekle bekle, daha olmadı. Oyun alanına geldik arkadaşlar. Onları vuracaksın annem. Aferin annem onları. Bravo. <laughs> Westland Shopping'de arkadaşlar. Belçika'dan canlı yayın yapıyorum.
Ne yazıyorlar?
Canlı yayın annem. Bir şey değil. Anneciğim o çiçekleri vuracaksın. Aferin oğlum. Bravo Kerim. Aşağı, biraz aşağı. Ha, bravo. Oo Kerim süpersin ha. Oo, üç yıldız aldın. Bekle. Bitmedi daha. Hadi şimdi bunları. Wow. Vur anneciğim. Hadi annem biraz yukarı. Aşağı, biraz aşağı. Bir tane. Oo, bitti. Bravo Kerim.
Bitti.
Dur daha var. üç, dört yıldız aldın. Kerim muhteşemsin. Burası oyun parkı arkadaşlar. Kartı dolduruyorsunuz. Her makine bir küsür. bir yirmi, bir kırk, bir elli. Oo, beş yıldız. Bravo Kerim. Oğlum oynuyor arkadaşlar. Bugün okuldan öyle çıktık. Söz vermiştik. Oyun alanına getirdik çocuklarımızı. Aa, Kerim muhteşemsin. Maşallah oğluma. Hadi. Bravo anneciğim. Hadi anne. Yukarıdakileri vur annem istersen. Bu şişeleri vuruyor arkadaşlar. Yukarıya kaldır annem biraz. Biraz aşağı indir. Bravo.
Olmuyor ki.
Tamam annem, bu olmadı. Acıdı mı ellerin yavrum?
Elim ağrıdı, yapmak istemiyorum.
He anne. Tamam bırakalım o zaman. Daha hakkın vardı ama Kerim. Burası rengarenk. Çok güzel arkadaşlar. Anneciğim bunda mı zıplayacaksın? Bu da zıplamak için arkadaşlar.
Kartı buraya kartı okutuyoruz barkodunu arkadaşlar. Hah, oldu anneciğim. Bu da benim minik yeğenim Hasan.
Aslına bak nasıl.
Evet annesi. Hadi anneciğim. Başla Kerim. Hopla Kerim. Go, hopla anneciğim, hopla. Kerim bu tarafa gidip altınları toplayacaksın anneciğim.
Ben toplayamam ki.
Bu tarafa gideceksin. Bak Kerim şöyle atlayacaksın mesela. Böyle böyle atlayacaksın bak. Hah. Altın olan bölgeye doğru hoplayacaksın anneciğim ha. Hopla hoplayarak yapacaksın. Ama sen yapacaksın anneciğim sen ha. Bak hız aldın gördün. Bak şu mor çizgiler hız veriyor adamına bak. Çarpılara gitmeyeceksin annem, onlar tuzak.
Ama anne.
Ha şu altınları toplayacaksın annem ha. Hopla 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 git o mor çizgiye. Ha tamam.
Hayır. Kerim bitirsin.
Bekle anneciğim. Bu bir tane değildir, daha o vardır. Bitti.
O zaman ben kazandım.
<laughs> Bakın çocuklar bunda şey oynanıyor istiyorsanız. Hasan, Kerim. Bunu oynamak istiyor musunuz böyle?
Yarış.
Ablam iki tarafa da mı okutmamız gerekiyor acaba? Hah. Topu nerede ablam?
O gelecek herhalde.
Hmm.
Bu.
Aa, geldi sakın.
Teyze burada.
Hadi.
Bak kalenize dikkat edin.
Topu arkadaşlar buradan verdi. Şimdi
Hadi Hasan. Kerim abi. Kaleni koru, kaleni.
be- beraber koruyacaksınız topu. Oo, gitti. Kerim sana gol attı teyzen. <laughs>
Buradaydı.
Oo, Hasan attı. Al anneciğim. Hadi Hasan'a gol at annem. Oo! iki bir.
Kırıldı.
iki bir.
Oo.
Hadi annem vur. Aa. <laughs>
Anne ben ben üç aldım.
Aa, kaç kaç? Üç. Onu takip edeceksiniz anneciğim. Hah. Huu.
Hasan iki.
Ha. Hasan iki, sen üç. Bakın arkadaşlar. <laughs> Oo. Anneciğim al. Oo, üç üç. Üç üç oldu arkadaşlar. Vay benim yaramazlarım vay. Sıkılıyorlar evde arkadaşlar. Bir getirelim dedik kardeşimle. Oo. <laughs> İleride toplu oyun alanı da var arkadaşlar. Oraya da koyuyorsunuz, bir saati beş euro. Orada yiyecek tatlı falan da var. Böyle cips, atıştırmalık her şey var. Sandviç, kek, her şey var. Orada alıp yiyebiliyorsunuz. Aileler oturuyor.
Ben dört kazandım. Evet yok.
Aileler oturuyor. Annem ortaya doğru atacaksın Kerim. Uuu, dört dört. Bakın arkadaşlar burada dört dört.
Beş, dört, dört, beş.
Oo.
Altı.
altı dört. <laughs> Burası böyle kocaman arkadaşlar. Çok güzel. Işıl ışıl burası. Westland Shopping'de. Bir daha yapalım mı? Bir daha istiyor musunuz? Dur satın ben basayım bir kere de kartı.
Evet bir.
Bekle ablam.
Ama durun, bekleyin, acele etmeyin. Bak ellerinizi böyle koymayın, elinize gelecek acır.
Kerim telefonu şöyle tut bir Kerim. Telefonu tut, kartı çıkartacağım. Basma bir yerine.
Ama dur dur arama ya.
Yo yo ablam dur.
Bastım bastım arama.
Kız ablam.
Biliyorsun ben anam.
Ne?
Dur daha değil. Anne.
Buradaymış bak kimin arkası. Ver anneciğim. Hadi. Arkada toplu yerler de var arkadaşlar. Orada da oynuyorlar. Oyun parkurları var. Ellerinize dikkat edin. Ellerinizi sokmayın içeriye. Ay kendi kendine attın Kerim'im golü. Al anneciğim oradan. Al anneciğim. Kerim burada aşağıda. iki sıfır. Kerim heyecanlanma, yavaş ol. Kerim yavaş ol. Hadi teyzem al oradan.
Ama yarış yapıyor Hasan.
<laughs>
Yarış.
Hasan'ım al topu aşkım orada. Şeyi. Hadi aşkım al oradan. Hasan'cığım al.
Ben seni yıkılmaya çalışıyordum. Olmadığı için.
Bir sürü oyun şeyleri var arkadaşlar böyle. Çocuklar için burası. Westland Shopping'de. Kartı istediğiniz kadar on euro, on beş, yirmi, yirmi beş dolduruyorsunuz. Her makine bir buçuk iki euro, bir otuz fiyatı. Oo, Kerim kendi kendine gol attın.
E, Kerim hep kendi kendine gol atıyorsun annem. Al. Burası çok eğlenceli arkadaşlar.
Altı.
Uuu.
Sen yapsana.
Hadi teyzeciğim al. Teyzeciğim al hadi. Hasan al. Bence o resim makinesi satın.
Ne yapıyorsun? Elime sağlık.
Hadi çocuklar. Hadi annem oynayın.
Evet, bilerek attırıyorum.
Ay vallahi billahi kıyamam. Kurban oldum. Vicdanlı kuzum benim.
Altı altı hadi. Gelin siz bitirin, bizler anneyle orada oynayalım.
Bitti mi?
Nerede oynayacağız? <laughs>
Bitti. Hadi gelin sıra anneyle. Bizi videoya al Kerim, tamam mı?
Ne oynayalım aşkım? Şundan mı? Hmm, tamam.
Anne ben bir elim şey nerede kart?
Kart bende aşkım. Ben basayım bir kere satın. Bunlar büyükler için. Dur dur bende var kart. Nerede yapacağız aşkım?
Ne bileyim burada da yazmıyor.
Allah Allah.
Paralı mı acaba? İleriye bak.
Öbür taraf bence. Aa evet ablam buradaymış.
Telefonu geri ver.
Canlı yayındayım. Kapatayım mı? Hadi arkadaşlar yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.